Evet. Birinci Yuhanna dedim ya, değil mi?
요한일서
Birinci Yuhanna. Aha, birinci Yuhanna. Evet, bu sözle bitirelim. Yani.
이 말씀으로 마칩시다.
Ah, buldum.
찾았습니다.
Birinci Yuhanna beşinci bölüm.
오 장
on üçüncü ayet.
십삼 절.
Bu arada Priska abla nerede? Aha, oradasınız. Evet. Tanrı oğlunun adına iman eden sizlere sonsuz yaşama sahip olduğunuzu bilesiniz diye bunları yazdım.
내가 하나님의 아들의 이름으로 믿는 너희에게 이것을 쓴 것은 너희로 하여금 너희에게 영생이 있음을 알게 하려 함이라.
on dördüncü ayet size Tanrı'nız sesleniyor.
십사 절 당신을 향하여 우리의 관심과
Sizi seven Tanrı'nız size şu sana sesleniyor.
당신을 사랑하시는 당신께 주와에게 하나님께서 말씀하십니다.
Sakız çiğniyorsun ama sana sesleniyor.
하나님께서 말씀하십니다.
Tamam mı? Bu çok değerli. Atma. Tamam mı? Sonra tekrar çiğneyebilirsin. Tamam. Şimdi buraya yapıştırmış.
버리지 말고 기억하시고서요.
Tamam. on dördüncü ayet.
십사 절
Senin Tanrın, seni seven senin Tanrın sana sesleniyor.
당신을 사랑하시는 당신께 하나님께서 말씀하십니다.
Bana bak. Beni kullan ona. Sana sesleniyor.
저를 사용하셔서 말씀하시는 겁니다.
On dördüncü ayet. Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki, güvenimiz, güvenimiz şu ki,
그를 향하여 우리의 관심과 담대한 것이 이것이니
onun isteğine uygun ne dilerse bizi işitir.
그의 뜻대로 무엇을 구하면 들으시리라.
İşitir bizi.
우리를 들으십니다.
Cesaretli olacaksınız.
마음을 강하게 하고 담대하게 담대하셔야
Cesur olacaksınız. Cesur olacaksınız.
네.
Yürekli, güçlü ve yürekli olacaksınız.
마음을 강하게 하고 담대히
Sen istediği kadarıyla Tanrı'nın sözünü daha tut.
여러분은 원하는 만큼 더 하나님의 말씀을 붙들고 더 힘을 주시고 사단에게 길을 내주지 마시고
Uygula, tut. Yani şeytana yol verme, yer verme. Tut, tut. O zaman siz Tanrı'nın sizinle birlikte olduğuna artık güvenebilirsiniz.
계속하시면 하나님께서 여러분이
Güveneceksiniz. O andan itibaren güçlü ve yürekli olacaksınız.
하나님과 여러분이 함께함을 확신하실 겁니다. 그 이후부터 강하고 담대하게 하실 겁니다.
Tanrı seninle birlikte. Korkmayın.
하나님이 여러분과 함께 하십니다.
Korkmayın.
두려워하지 마세요.
Sen şimdi savaş alanındasın.
지금 전쟁, 전쟁터에 있습니다.
Savaşacaksınız. Burada şeytanın
전쟁하고 있습니다. 싸우고 습니다.
Koyduğu bir varlık var içimizde.
사단이 우리 안에 그 자기를 사용한 그 능력이, 그 존재가 있습니다.
Ve dışarıda hep insanları kullanarak şeytan size üstüne gelmeye, üstünüze gelmeye çalışıyor.
사단이 이걸 사용해서 당신 위에 오르려고 합니다.
Hepsi böyle. Burada değil mi? Ya biz ya buradayız ya da buradayız.
우리는 광야에 있거나 가나안 땅에 있거나
Devamlı. Ama Tanrı'nın birinci şart Tanrı'nın birlikte olması bizde. Bizimle birlikte olması birinci şart.
하나님이 먼저 그 함께하시고 첫 번째 조건과 두 번째 강하게 하고
İkinci şartı ise cesaretli oluruz. Güçlü ve yürekli oluruz. İkinci şart. O zaman önümüzde şeytan duramaz.
우리 앞에 사단이 있을 수가 없습니다. 견딜 수가 없습니다.
Beraber söyleyeceğiz. Duramaz. Duramaz. Neydi? Şeytan duramaz. De ilahi vardı ya. Adım adım ilerleriz. Şeytanı durama dura duramaz. Tamam mıyız?
저런 찬양입니다.
Va! İncil oku. İsa'nın sözünü tut, tamam mı?
어, 하나님의 말씀을 붙잡고 강하게 하고 담대히 하시면 당신 앞에 하나, 사단이 견디지 못하고 사단이 밟힐 것입니다.
Ondan sonra cesaret ol. Senin önünde şeytan duramaz. Senin içindeki şeytan eziliyor. Eziliyor. Senin içindeki şeytan eziliyor. Tamam mı?
당신 안에 있는 사단이 완전히 밟, 밟힐 것입니다.
He? Karşı duramaz, dura. Neydi?
Şeytan karşı duramaz, karşı duramaz.
Neyse bunu ne zaman yapalım? Neyse.
<laughs> 그 찬양 언제 할까요?
Tamam. Evet, bu kadar. Şimdi kısaca biz İsa'ya iman ettik.
여기까지. 우리는 예수를 믿
Hala Mısır'da olanları için çok üzülüyoruz değil mi? Hala Mısır'da şeytandan etkilenen, habersiz, habersizce şeytandan çalınıyorlar, etkileniyorlar.
여전히 애굽에 여전히 사단에게 찌들리고 또 보이고 사단
Hep böyle kendi aralarında kavga ediyorlar. Şeytan, şeytan kavga ettiriyor ya değil mi?
계속 갈등 싸우고 사단의 심부름대로 싸우고 있는 자들, 그 출애굽 애굽에서 살고 있는 자들에 대해서 우리는 어쨌든 이제는 거기서 출애굽했습니다.
Hep öyle yaşıyorlar ama biz buradan buraya çıktık değil mi? Bizi çıkardı Tanrı, çıkardı. Ama bura tamamen kurtuluş değil. Kurtuluşun yolundayız değil mi? Kurtuluşun yolundayız.
구원을 완전히 아직 구원의 길에 있는 겁니다.
Devam edelim, tamam mı? Devam edelim. Gayret edelim.
계속 노력해야 됩니다.
Evet, gayret edelim, kurtulamıyoruz.
계속 노력 해야 됩니다.
Biz ama şeytanla savaşmakta olduğunu anlıyoruz.
사단으로 구원받을 수 없지만 어쨌든 우리는 하나님의 말씀을 붙들고 하나님께서 너가 원하는 대로 해, 너가 원하는 대로 해라고 우리를 요구하시고 하나님의 말씀을 그것이 전쟁입니다.
Tanrı'nın sözünü tutuyoruz. O şimdi sen istediğin gibi yap yap diyerek hep böyle bizi, bize karışıyor. Bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Ama biz Tanrı'nın sözünü tutuyoruz değil mi? Savaş bu. Savaşımız bu. Tanrı'nın sözünü tutuyoruz.
우리는 하나님의 말씀 붙들고 그리고 강하게 하고 담대히 그러면 사단이 견디지 못할 것입니다.
Cesaretli oluyoruz. Şeytan duramaz. Değil mi? Tanrı edelim. Dua edelim.
같이 기도합시다.
Beraber dua edelim.
어, 같이 기도하시겠습니다.
Beraber dua edelim. Beraber dua edelim. Dua edin. Dua edin. Ne gelirse. Ne gelirse. Siz kimsiniz? İstekleriniz ne? Ne istiyorsunuz? Dua edin. Ne istiyorsunuz? Tanrı'ya seslenin.
하나님께 자신의 목소리를
Baba teşekkür ediyorum. Baba.